Merhaba Fatsa, merhaba Söz TV izleyenleri. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sözün Özü programımıza hoş geldiniz. Bugün ne konuşacağız? Bugün Fatsa'da Kovid-19 vakalarını konuşacağız. İlk olarak Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve tüm dünyayı etkisi altına alınan 11 Mart 2020'den itibaren ülkemizin de mücadele ettiği Kovid-19 son zamanlarda Ordu'da çok can yakıyor. Yanımda Fatsa'da faaliyette bulunan Özel Medi-Tech Hastanesi Başhekim Yardımcısı Berkant Haldun Çelik hocam var. Hocam hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam 2020 yılı hiç hatırlamak istemediğimiz şekilde geçti. Fatsa'daki Kovid-19 vakalarını sormak istiyoruz size.
Evet.
Birinci kişiden direkt hastalara bakan kişi de sizsiniz.
Doğru.
Hastaneye gelen ilk görüş, ilk muayene sizden geçiyor değil mi hocam?
Yani bu çok çeşitlilik gösteren bir hastalık olduğu için belirtiler açısından tüm hastalar doğrudan bana gelemeyebiliyorlar. Örneğin kalbe gelen ya da işte dahiliye gelen hastalar olabiliyor. Ama sonuçta hastalık yakalandığı andan itibaren bana geliyor. Dolayısıyla işin şey kısmı, tedavi kısmı benim üzerimden yapılıyor bizim hastanemizde.
Anladım. Peki hocam, Fatsalıların merak ettiği sorular var. Özellikle Kovid-19 nasıl bulaşır? Bunu bir anlatabilir misiniz hocam Fatsa halkına, bizi izleyenlere?
Tabii. Çok bilinen bir bulaşma şekli var. Hani bizim damlacık enfeksiyon dediğimiz bir grup hastalık var. En bilineni grip, mevsimsel grip. Yani sonuçta temasla da bulaşsa, temas dediğimiz olay insanların, hasta insanların farkında olmadan ağız burun sekresyonlarını ellediklerinde ve bunu çevrelerine bulaştırdıklarında bunun ikinci kişilere bulaşma şeklinden bahsediyorum. Ama bu çok düşük bir oran. Temel bulaşma yakın birlikteliklerde nefes alıp verme sırasında veya öksürme, hapşırma gibi eylemlerden sonra ortama yayılan gözle görülmeyen partiküllerin diğer insanlar tarafından nefes yoluyla alınması. Damlacık yolu bu demek. Bu her hastalıkta aynı hızda olmuyor bulaşma ama gördük ki temaslı insanlarda ortaya çıkan aktif hastalığın durumuna bakarak bilinen bütün hastalıklardan daha hızlı bulaşıyor.
Yani hiç ne olduğunu fark etmeden aynı ortamda ve birlikte bulunan insanlarda neredeyse istisnasız belli bir süreyi tamamlamak kaydıyla, bu çok kısa değil. Örneğin birkaç dakikalık birlikteliklerde olmayabiliyor. Ama özellikle ev ortamında, aynı evde yaşayan insanlar, aynı iş yerinde aynı havayı soluyan insanlarda korunma yoksa, ki bilmiyorsanız nasıl korunacaksınız hasta olduğunuzu, çok hızlı bir şekilde istisnasız herkese bulaşıyor.
Anladım. Peki hocam, Sağlık Bakanı özellikle mesela Ordu'da büyük tehlike olduğunu söylüyor. Biz nasıl korunmalıyız hocam? Sadece maske kullanımı, sosyal mesafe ve hijyen yeterli mi?
Şimdi gönül istiyor bazı şeyleri ama bunları yapmak çok kolay değil. Temel basit hareketleri yaptıktan sonra %90 korunmamız mümkün. Ama bu çok istisnasız yapılması gereken şeyler. Maske olayı. Şu an sizin taktığınız maske, takma şekliniz buna doğru olduğunu gösteriyor. Bunu uyguladıktan sonra ve temas mesafesini işte bir miktar açtıktan sonra bunun bulaşma ihtimali neredeyse yok. Ama görüyoruz ki çevremizde bu uygulama yapılmıyor. Aslında buna bir şey de yok, bahane de yok. Yani maskeyle nefes alamamak ya da maskeyi takamamak vesaire gibi bir bahane kabul edilebilir bir şey değil. İşte insanlar bunu yapabilseler, birazcık mesafelerini açıp istisnasız ama her türlü koşulda bu maskeyi çıkarmamayı uygulayabilseler zaten büyük oranda sorun çözülecek. Ondan sonrası iş biraz değişiyor. Bir araya gelme oranını azaltmak gerekiyor insanların. Yani toplu yaşam alanlarından uzaklaşmaları gerekiyor. Örneğin pazar yerleri hala aktif görüyoruz. Bulunduğumuz ortamda fazlasıyla var. Örneğin şu anda olmamakla birlikte işte restoranlar vesaireler. Hani maske takmanın mümkün olmadığı ama insanların da uzun süre bir arada olduğu mekanlar. Şimdi bunları eğer şey yapabilirseniz, ama süresi çok uzun. Böyle 3 gün hafta sonu sokağa çıkma yasağı şeklinde dar sürelerde olacak bir şey değil. Çünkü bu mikrobun zaten vücutta kalma süresi hastalığa girdikten sonra 4-5 gün. Ondan sonra başlıyor hastalık. Yani bu hafta sonu korunmaları bir şeyi çözmüyor. Yani bu örneği de yok bizden başka dünyada. Çünkü bir hedefiniz olması gerekiyor. Diyeceksiniz ki benim vaka sayım şu kadar ve ben bunu şu seviyenin altına indireceğim. Bu sizin alacağınız önlemlerin katılığına göre 15 günde de olabilir, 3 ayda da olabilir. Dünyada bunun bu şekilde örnekleri var. Tek tek. Ne kadar az vakaya indirirseniz o kadar hızlı halletmiş oluyorsunuz. Şu bir gerçek, tedavisi mümkün olmayan bir hastalık. Bizim yaptığımız her şey ekstra fayda sağlamakla birlikte %100 etkili bir ilacı olmayan bir hastalık, konuştuğumuz hastalık. Ama her şeyde olduğu gibi mesela bir kanseri önleyemezsiniz. Şunu şunu yaparsan kanser olmazsın denebilecek noktada değiliz teknolojik olarak, bilgi olarak. Fakat bu hastalığı teorik olarak önlemek mümkün. Yani bu saydığım şeyleri çok böyle katı kurallara uyarak yaptığınızda kesinlikle sıfır vakaya ulaşmanız mümkün. Şu anda bunu yapan ülkeler var.
Evet. Peki hocam, hangi durumlarda sağlık kuruluşlarına başvurmalı
Şimdi az çok temel belirtilerini artık insanlar öğrendiler.
vatandaş?
Yani tek tek saymak çok da önemli değil ama işte ani başlayan yaygın vücut ağrıları, çok kısa süreli ishaller, boğaz ağrıları, yüksek ateş, halsizlik gibi belirtiler doktora yönlendiriyor zaten insanları. Sonuçta test yapılması veya yapılmaması da çok önemli değil. Bu seviyede kişi kendini takip edebilir, doktora gitmese bile. Ama esas önemli olan şey, hani o genel durum bozukluğu dediğimiz bir kavram var. Bakıldığında herkesin anlayabileceği, kişinin belirgin hasta olduğunu gösteren genel görüntüsü. Artı ekstra nefes darlığı, yüksek ateş. Eğer bu son saydığım şeyler varsa kesinlikle bir sağlık kurumuna başvurulması lazım. Zaten nereye giderse gitsin ilk yapılacak şey test uygulaması olacak. Ve bir şekilde bu eğer Kovid-19 vakasıysa da teşhis konmuş olacak. O zaman ne oluyor? Bir hastalığı yakalamış oluyoruz. O kişiyi tedavi etme çabamız başlayacak. İkincisi o kişinin yakın temaslılarını uyarma şansımız olacak. Ve oradan yayılmasını engellemeye çalışacağız yapabildiğimiz kadarıyla. Ki bence bu da çok önemli bir şey.
Evet hocam. Peki hangi hastalıkları taşıyanlar risk, yani büyük risk grubunda oluyorlar?
Bu konu biraz gündemden çıktı aslında. Neden? Çünkü ek hastalığa sahip, örneğin ağır kalp hastalığı olan, bir takım kanserleri olan, bağışıklık sistemiyle ilgili sorunları olan insanlar, diyabet hastaları, şeker hastaları yani yüksek tansiyon hastaları, işte bizim alanımızla ilgili kronik bronşit veya astımı olan insanlar 7-8 ay önce gündemdeydi. Ama bu süreçte biz birçok şey öğrendik.
Bu hastalıkları olmayan, yani hiçbir problemi olmayan, yaşı genç olan çok fazla vaka gördük. Bunlarda ölümler de oldu. Hatırı sayılır miktarda. Aynı şekilde ciddi hastalığa sahip olup ileri yaşta çok kısa sürede hastaneden taburcu olabilecek seviyeye gelen insanlar gördük. Tabii ki bunlar önemli ama kriter değil. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Hiçbir şey olmayan bir insanın güvencesi yok ya da bu tarz hastalıkları olan insanların çok ekstra korkmalarına gerek yok. Bizim istediğimiz şu konuştuğumuz ortalama önlemleri almak. Yani bu karantina uygulamasına şey olmak, biraz güvenmek, tabii ki maske takmak. Bunu yapmak dışında şey yapmaya gerek yok, önlem almaya gerek yok yani.
Peki hocam, kısıtlamalar yeterli mi sizce?
Yok, az önce de bahsettim. Kısıtlamaların bu seviyede olması kesinlikle yeterli değil. Çünkü kısıtlama dediğiniz ortama baktığınızda birçok insana izin olduğunu görüyorsunuz. Birçok insan sokağa çıkabiliyor. O yasağın uygulandığı şeylerde, dönemlerde. Ve ne olursa olsun hani çok ciddi sokağa çıkma yasağı uygulansa dahi 48 saat hiçbir şey değil bu hastalıkta. Yani siz her hafta sonunu yasaklayarak bunları üst üste getirip toplayamıyorsunuz. Yani bir ayda 8 günü yasaklamış oluyorsunuz. Onu tek seferde 8 gün yapsanız çok daha etkili olacak. Ya da arzu edilen belki 15 gün, belki daha fazla. Bunu yaptığınızda herkes evinde kalıyor. Hasta insanları siz kontrol ediyorsunuz ve tedavi edilecek olanları ediyorsunuz. Temasları minimuma indiriyorsunuz ve hızlı bir şey oluyor, azalım oluyor. Sizin sahip olduğunuz sağlık gücünüz belli. Şimdi yaşadığımız ilçede 2 tane hastane var. Yatak sayısı belli, yoğun bakım sayısı belli. Aynı zamanda bu hastalıkla aktif ilgilenebilecek doktor ve yardımcı sağlık personeli sayısı belli. Şimdi bunları aynı anda 1000 tane hasta olduğunda mümkün değil. Yani hiç kimseye fayda sağlayamıyorsunuz. Ama bu sayıyı aşağı çektiğinizde belli, işte kontrollü bir şekilde bu hastalık toplumda görülecek. Almanların böyle bir şeyi vardı, öngörüsü vardı. Hastalığı durduramayacağımızı kabul ettik. Amacımız bunu zamana yaymak ve bu zaman dilimi içerisinde sağlık sisteminin bunu çözmesine yol hazırlamak, zemin hazırlamaktı. Çok da mantıklı bir şeydi bu. Ve yapıyorlar. Yani ciddi sayıda vakaları var ama önemli olan sistemi tıkamamak. Hani o Şubat-Mart döneminde İtalya'da, İspanya'da gördüğümüz noktaya gelmemek. Korkarım ki biz onun kıyısına geldik şu anda. Yani bu önemli bir şey. Çok önemli hem de.
Anladım. Peki hocam, 14 gün boyunca veya 10 gün boyunca tüm ülkeyi karantinaya alsa yetkililer, büyük ölçüde o zaman hastalığı kontrol altına alacağız biz de.
Tabii hızlı bir azalma olacak. Siz bu azalma süresince hem zaman kazanmış olacaksınız hem daha efektif çalışacaksınız. Bunu birkaç defa uyguladığınızda, yani biz bunu kesintisiz birkaç ay yapma şeyine sahip değiliz. Öyle bir ekonomik gücümüz yok. Ama bunu yapabilen ülkeler var. Hani bunu böyle yapmak yerine zamana yayarak işte, ama diyorum ya, bunu en az 15'er günlük dilimler halinde yapmak lazım. Bu sonuç böyle alınıyor. Ne oluyor? 15 günün başında hasta olan insanlar aslında iyileşiyorlar bu 15 günün sonunda ve bu süre içerisinde de kimseye bunu yayamıyorlar. Yani bence böyle bir şeyi var. Yani bu 15 olmaz 10 olur ama bu öyle hafta sonu olacak bir şey değil. O kesin. Ve başka da çözüm görünmüyor bu şeyde. Ufukta bu var yani.
Evet, peki hocam, aşı konusundaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Şöyle, örneği olmayan bir iş yapılıyor şu anda dünyada. Bu hastalığın benzerleri biliniyordu ama bir aşı çalışması yoktu ve şimdi oldu. Ve böyle bir hastalıkta aşı geliştirilebilecek sürenin çok çok ötesinde bir sürede yapıldı. Bir soru işareti bu. Zaman yoktu. Yani olması gerekenden çok hızlı bir süreç yaşadılar. Ama elimizde başka seçenek yok. Eğer bir hastalığı tedavi edemiyorsanız başka bir şeyiniz yok. Önlemeye çalışacaksınız. Bu önlemenin de temel yolu aşılama. Şimdi bizde de olacak. İşte iki tane tercih var. Bir tanesinin pek tercih tarafı yok. Yine biz basından ancak takip edebiliyoruz. Çin aşısı bizim sipariş verdiğimiz aşı. Bu aşı ölü aşı. Aslında bir taraftan sanki daha iyi bir seçenek gibi. Daha az yan etki ama daha az etki beraberinde olacak. Ama benim bildiğim diğer bir Türk'ün de içinde olduğu, aktif olarak geliştirme aşamasının içinde olduğu aşı Pfizer firmasının. Biz şu anda onu bakanlığın açıklamasına göre alamıyoruz. Çünkü yakın zaman için taleplerinin dışındayız. Ben aşının faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü tedaviden daha önemli ve yine söylüyorum, başka bir seçeneğimiz yok. Yani bu ölümü beklemek veya işte enfekte olduktan sonra nelerle karşılaşacağını bilmeden oturmaktan çok daha iyi bir seçenek olacak. Ve büyük ihtimalle de mecburi olacak aşı.
Evet, yani sık sık mesela tartışılıyor. Mecburi mi olacak yoksa kişinin özel isteğine mi bırakılacak diye, mecburi olması daha avantajlı.
Bu şey toplum sağlığı ile ilgili. Yani sizin hasta olmanız, ha bu şey gibi düşünün, bir kuduz gibi düşünün. Yani herkesi etkileyecekse sizi aşılarlar. Her türlü aşılarlar ve takip de ederler. Bu size bırakılabilecek bir inisiyatif değil. Önemli bir konu. Öyle olacak diye düşünüyorum ama bunu göreceğiz. Hepimiz yaşayarak göreceğiz yani.
Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bir de hocam sosyal medyada, WhatsApp gruplarında sık sık mesela paylaşılan videolar oluyor. Yabancı kaynaklı, işte altyazıyla İtalyan filanca İtalyan doktorun mesela Kovid-19 testleriyle ilgili söylediği sözler var. Yaptırılmaması konusunda falan. Bununla ilgili ne söylenilebilir uzman olarak?
Bu biraz şöyle, hani internet sonsuz bir alem. Oraya girmenin bir şeyi yok. Orada aradığınızı bulabilmek önemli. Şimdi bu tür uyarı videolarında veya işte bilgilendirme videolarında kimin ne olduğu önemli. Bunların bir kısmı kasıtlı provokatif şeyler, videolar. Bazıları çok bariz, onu anlamak mümkün. Ama bu işin şeyine bakınca, doğasına bakınca hani eninde sonunda bu bir bulaşıcı hastalık. Görünmeyen bir şey değil. Mikrop izole edilmiş. Özellikleri biliniyor. Ha, tedavi konusunda bir takım şeyler var ama yani bazı komplo teorileri de göz ardı edilmeyecek şeyler içeriyor ama benim şahsi görüşüm bunların hepsi şey değil. Dikkate alınabilecek ifadeler değil. Şimdi orada mesela bahsedilen bir dünyada bir üst akıldan bahsediliyor. Yani kontrolü, dünyayı kontrol eden bir güçten bahsediliyor. Bu hep var. Belki doğru, belki yanlış. Ama biz ilaç karşıtı insanlar var dünyada. Çok iyi bilinen hastalıklar karşısında ilaca inanmayan, güvenmeyen insanlar var. Tedaviyi reddeden insanlar var. Şimdi o gözle bakarsak bunlara da çok şey sağlıklı olmadığını düşünüyorum bu tür görüşlerin. Yani elimizde bir takım bilimsel veriler var. Hastalığı biliyoruz. Az çok ne yapılabileceğini biliyoruz. Ha, bu virüsün başlangıcı, hastalığın, salgının başlangıcı doğal mıdır, değil midir? Bu artık benim hani kişisel bazı şeylere sahibim bu konuda. Yani kanıtlarım yok. Ama çok doğal bir mikrop olmadığını düşünenlerdenim ben de. Yani bu Hastalığın seyrine baktığımızda böyle bir hastalık dünyada şimdiye kadar hiç olmamış. Bütün coğrafyalarda etkili olacak. Bütün iklim koşullarında etkili olacak. Hani sıcak, soğuk vesaire hiçbir şey ayırt etmeden. Başlangıcına bakacağız. Aniden başlamış. Ama şimdi alternatif, yani bunu söyleyen insanların, videolardaki işte bu söyleyen insanların alternatif bir şey sunması lazım. Diyecek ki bunu yapmayın ama o zaman böyle yapın. Onu diyemiyorlar. Sadece yapmayın diyorlar. O yüzden ben çok fazla şey yapmıyorum onlara. Önemsemiyorum yani.
O zaman izleyenler de önemsememesi konusunda öneriyoruz.
Panik olmamak lazım, onu diyorum.
Evet. Peki hocam, izleyicilerimizin merak ettiği şeylerden bir tanesi de evcil hayvan besleyenler büyük risk grubunda mı diye soran oldu. Ve testlerin güvenilirliğini sordular.
Kısaca cevap vereyim. Hayvanlar bu hastalık için herhangi bir şey yaratmıyor. Yani hatta bazı görüşler var. İşte insanların hayvanlar üzerinde olumsuz etkilerinin olabileceğini, yani hayvanlara bulaştıracaklarını. Ama teknik olarak böyle bir şey yok. Yani hayvanlarla bir ilişkisi yok bu şeyin, hastalığın. Diğer taraftan testlerin güvenilirliği, ilk dönemlerde bir takım hızlı testler vardı. Anında sonuç veren. Bunlar zaten hemen şeyden kalktı, uygulamadan. Çünkü hakikaten çok güvenilir değillerdi. Ama bizim de kullandığımız, şu anda bütün dünyanın kullandığı test kesinlikle güvenilir. Ama testin güvenilir olması başka bir şey. Teste çıkan sonuçların %100 isabetli olması başka bir şey. Bunu zaten kimse iddia etmiyor. Bu konunun gerçek uzmanları da böyle söylüyor. %100'e ulaşan bir doğruluk payı yok testlerin. Ama elimizde alternatif yaklaşım şekilleri var. Yani işte görüntüleme yöntemleriyle hastalığın doğrulanması ya da tersinin yapılması. O yüzden şu anda bu bir sıkıntı yaratmıyor. İlk zamanlarda vardı. Hasta mıyım değil miyim sorusunu çok sık sorduruyordu. Ama şimdi bizim yani şu anda vaka da çok fazla olduğu için hiçbir sıkıntımız yok bu konuda. Tereddüte düşmüyoruz yani. Hastalar için de hasta olmayanlar için de. Yani buna güvenebilir insanlar, bu testten çıkan sonuçlara.
Kimisi negatif çıkmasına rağmen 2 gün sonra pozitif çıkabildiğini söylüyor.
Ama bu bütün testler için geçerlidir. Mikropların vücuda girdikten sonra bir üreme dönemleri var. Buna biz genelde pencere dönemi diyoruz. Siz o anda bu testi yaptırdığınızda negatif çıkabilir örnek. Zaten bizim önerimiz temaslı olduğunu düşünen insanların temas ettikleri hasta insanlarda, kesin hasta olması gerekiyor zaten o insanların, test yaptırmaları için minimum 5 gün beklemeleri gerektiğini söylüyoruz. Yani siz hastasınız ve biz burada temas ettik. Sizde de hastalık çıktı kısa bir süre sonra. Benim bugünü dikkate alarak bundan 5 gün sonra bu testi yapmamın bir anlamı var. Çünkü mantıken diyorum ki sizden bana bulaştıysa biraz beklemem lazım. Aynı anda bugün test yaptırmamın hiçbir mantığı yok. Ve o test negatifse geriye bir tek şey ihtimali kalıyor. Bu testlerin doğruluk payı %65'lerde. Yani vakaların 3'te 1'ini göremeyebiliyor. Eğer kuvvetli şüphem varsa testi tekrarlarım. Hala test negatif çıkıyorsa fazladan yapabileceğim tabii ki bir sağlık kurumuna gitmek kaydıyla. Çünkü şüpheleniyorsam kendimden o zaman ek görüntüleme yöntemleri var. Akciğer filmi, gerekirse bilgisayarlı tomografi. Burada sonuç alırsam tabii ki hastalık var anlamına gelecek ama hala negatifse de bunu artık yok kabul edeceğim. Yani bu öyle çok basit değil. Hani var yok kararını vermek biraz yorum gerektiriyor. O da zaten doktorların işi. Yani kişinin tek başına bulabileceği bir çözüm değil bu. Ama güvenmek lazım diyorum.
Evet. Tamam. Peki hocam, doğru maske kullanım, sosyal mesafe ve hijyen konusunda son olarak söylemek istediğiniz şeyler var mıdır? İşte Fatsalılara uyarı bazında.
Bir kere özür dilerim, bir şey daha söyleyeceksiniz herhalde.
Ha yok, ve bunu soracağım sadece.
Bir kere ufak ufak şeyimizi değiştirmemiz lazım. Yani bu zor bir davranış şekli ama biz çok yakın teması seviyoruz. Yani bu konuşurken de öyle, diğer durumlarda da öyle. İkincisi, maske takmak insanı aslında kısıtlayan bir şey değil. Yeme içme faaliyeti dışında icabında evinizde otururken dahi maske takabilirsiniz. Yani ben mecburen hastanede sabahtan akşama kadar takıyorum ve bu bende şu anda çok büyük bir şey yaratmıyor. Büyük bir sıkıntı değil aslında. Bunu yaptıktan sonra işte doğru maske takmak lafını aslında şey yapmaya da gerek yok, çok açmaya. Ağzınızı ve burnunuzu kapatacak maske. Buradaki amaç nefes alıp verirken, öksürürken bir bariyer olması önünüzde ve maskenin yakın pozisyonda olması sebebiyle bu şeyi tutması. Yoksa ağzınızı veya burnunuzu dışarıda bıraktığınızda maskenin hiçbir efektif tarafı kalmıyor. Tekrar söylüyorum, diğer bulaşma şekilleri çok çok nadir. Yani elle benim dokunduğum bir yere sizin dokunmanız vesaire. Çünkü o aylar önce bu hastalık ilk çıktığında bayağı bir paranoya gelişmişti insanlarda. Sürekli el yıkama, sürekli işte şey yapmak, etrafı çamaşır suyuyla güya steril etmeye çalışma. Bunlar şeyi yok yani, mantığı olan şeyler değil. Ağzınızı burnunuzu tutacaksınız. Şeyi bu. Aynı ev içinde dahi yaşanabilir çok rahatlıkla hasta bir insanla. Yeter ki bu olaya uyun. Yani uykuda kendinizi kontrol edemezsiniz. Yani odasını ayırmanız gerekir hasta insanın. Ve yemek yerken. Yoksa çok zor bir şey değil uygulaması.
İnşallah bir şekilde biz de bu şeyi halledeceğiz diyorum, hastalığı. Tabii mümkün olan en az hasarla bunu geçirmek önemli. Bu kadar ölen insan var.
Anladım. Hocam 40 dakikayı buldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Temizlikçisinden başhekimine kadar sağlık sektöründe bulunan herkese teşekkürlerimizi iletelim. Bu programda bizi Fatsalıları bilgilendirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir parantezde Medi-Tech Hastanesi Başhekimi İsmail Balcıoğlu'na açmak istiyorum. Sağ olsun hocamı aradık, hocamızı bizi kırmadı. Bu programın yapılmasında da katkı sağladı. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen günlerde yine yayınlarımız olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.